Çok daha iyi günler bizleri bekliyor gibi duruyor. Duygularınızı alalım.
Teşekkür ederim öncelikle. Burada da ciddi bir kalabalık var. Kulübün nerelere geldiğini de bu çok net bir şekilde gösteriyor. Öncelikle tabii ki hayırlı uğurlu olsun. Önce camia adına, şehir adına, kulübümüz adına, bizler adına. Çok mutlu ve heyecanlıyım. Tekrar burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Yönetim kurulumuza da başkanımıza teşekkür ediyorum. Bize bu görevi layık gördükleri için. Tabii artık ligin ikinci yarısı başladı ama biliyorsunuz 14 tane maç oynayacağız ve çok sıkışık bir takvim. Aslında 3 ay sonra Nisan'ın 25'inde sezon bitiyor. Yani tabiri caizse göz açıp kapayıncaya kadar çok çabuk geçecek süreç. Bu anlamda zaten şehirde net bir birliktelik var, beraberlik var, bütünleşme var. Biz bunu biraz daha yukarı çekmek, her anlamda hem saha içinde hem saha dışında yukarı çekmek, birlikteliği daha da yukarı çekerek organizasyonu daha bir şekilde sağlamak için buraya geldik. İnşallah bununla da hep beraber, ben hep söylüyorum, bunun farklı farklı dinamikleri var. Bunların hepsini harekete geçirip hep beraber bu 3 aylık süreçte sakin kalıp ama çok çalışıp kendimize güvenerek, mütevazi olarak inşallah dediğim gibi Nisan'ın 25'inde hedefe ulaşmış bir Bursaspor olarak hep beraber sezonu kapatırız.
Hocam takımın transfer ihtiyacı var mı?
Ya transferle alakalı şöyle söyleyeyim. Bunlar yani yönetim kurulunda zaten belirli planları var. İstişaresini biz zaten dün yaptık ama şu an halihazırda ben transferle alakalı bir şey söylemek istemiyorum. 2 gün sonra maç var. Yani gerçekten biz geldik işte bugün antrenman yapacağız. Yarın sabah antrenman yapıp deplasmana gideceğiz. Küçük küçük dokunuşlar yapmaya çalışacağız takımla alakalı. Şu an sadece yani çarşamba gününe odaklandık. Pazar günü bir maçta oynayacağız biliyorsunuz. Sonra bir haftalık bir aramız var. Orada biraz nefes alabiliriz. Tabii ki süre de azalıyor. Son 10 güne girildi o anlamda. Ama dediğim gibi kulüp bununla alakalı çalışmalarını yapıyor. Sağlıklı bir şekilde yani bize uygun. Mevkisel onları zaten konuşuyoruz ama mevkilere çok girmek istemiyorum. Bize uygun, grubun içine uygun, oyun planımıza uygun oyuncu bulursak aramıza katabiliriz. Ama dediğim gibi bununla alakalı şu an önceliğimiz çarşamba günkü oynayacağımız karşılaşma.
Hocam oyuncularla mutlaka toplantı yapmışsınızdır bugün.
Evet.
Takımın havası nasıl buldunuz? Hangi konular sizin kafanızda oluştu?
Şöyle gayet iyi durumdalar. Moral motivasyonları da yüksek. Yani zaten nerede olduklarının farkındalar. Zaten geçen sene, ben onları da söyleyeyim. Geçen sene sezon başı bir başlangıç başladı Bursa'da. Şu anda da 1,5 yıldır burada olanlar var. Bu sezon başı gelenler var. Devre arası bu grubun içine katılanlar var. Bu anlamda takım nerede oynadığının, ne beklendiğinin, camianın ne beklediğinin farkında. Ama bu soruya ben bir parantez açayım. Yani özellikle taraftarlarımız evet çok zaten her maç stadı dolduruyorlar. Çok ciddi bir destek var. Oyuncu grubumuza biraz daha toleranslı olmalarını ben rica ediyorum. Yani çünkü Bursaspor, Bursaspor. Nerede olursa olsun. Yani şu an Süper Lig'de bile böyle seyirci kitlesi yok. Yani o baskı, o stres bazen oyuncuların, çünkü o yani o konuşmalardan biraz onu çıkardım. Yani Taraftarımızdan özellikle hata olabilir, oyun içinde hata olabilir, gol yiyebiliriz, tolere edilebilir şeyler olacaktır. Hata %100 olacaktır. Ben hep derim, hiçbir oyuncu hiçbir maçı kariyeri boyunca hatasız bitiremez. Ama pas hatası yapar, ama kademe hatası, konuşma hatası, tercih hatası bunu yapar yani. Önemli olan iyi konsantre olup, iyi çalışıp, iyi odaklanıp hatayı en aza indirmek. Biz de her maç hatayı rakiplerden daha az yapmaya çalışacağız. Zaten kalitemiz var. Ama bununla beraber de mücadele gücü yüksek bir ligde oynuyoruz. En az rakibimiz kadar koşmalı ve mücadele etmeliyiz. Bunun da farkındayız. Bu anlamda oyuncularla kısa bir toplantı yaptık. Sürekli zaten şimdi beraber de olacağız. Bu süreci ilerleyip sağlıklı bir şekilde ilerleyeceğiz. Ama özellikle ben taraftarımızdan tekrar rica ediyorum. Evet, takımın her maçını kazanmasını istiyorlar. Biz de her maçı kazanmak için zaten oynayacağız içeride dışarıda. Ama lütfen oyuncu grubumuzla alakalı özellikle biraz daha maç içinde toleranslı olurlarsa, hani bunu yanlış anlaşılmasın söylüyorum. Hani bugüne kadar çok tepki verdiler anlamında söylemiyorum. Ama işte bazı ayrılan arkadaşlar oldu tecrübeli olmasına rağmen. Çünkü dediğim gibi burası büyük bir camia, beklentiler çok fazla. Bu anlamda da herkesin, hepimizin üzerine düşenler var. Herkes üzerine düşeni yaptığı takdirde inşallah hep beraber sezon sonu mutlu bir şekilde sezonu bitirmiş olacağız zaten. Ben buna inanıyorum ki onun için zaten buradayız.
Hocam Süper Lig dahil 3 ligde de Bursaspor'u çalıştırdınız.
Evet.
Sistemle ilgili bir tercihiniz olacak mı? Şimdilik yoksa bu maç erken mi?
Şöyle söyleyeyim, bu maçın özelinde değil. Ben çok sistemlere takılan bir teknik adam değilim. Üçlü, dörtlü, 4-3-3, 4-2-3-1, 3-5-2, 3-4-3. Bunlardan ziyade, dizilişlerden ziyade plana daha odaklıyım. Yani plan ne olacak? Oyun planımız ne olacak? Rakibe göre küçük dokunuşlar olacak ama temel taşlarımız olacak. Biz ne yapacağız? Top bizdeyken ne yapacağız? Hücumda ne yapacağız? Savunmada ne yapacağız? Önemli olan bunlar. Tabii ki takım profiline uygun da bir diziliş sistemimiz muhakkak olacak. Ama bu oyun içinde de değişebilir. Oyuncu sokmadan da değiştirebiliriz. Mevcut içerideki grupla da yapabiliriz. Oyuncu sokarak da değiştirebiliriz. Bir maç üçlü, bir maç dörtlü de oynayabiliriz. Bununla alakalı çok net hani şunu oynayacağız, bunu oynayacağız diye çok hani katı bir düşüncem benim hiçbir zaman olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Bu anlamda esneyimdir. Yani uygun, oyuncu grubuna uygun bir plan bulmak ve onların performansını en yukarıya çıkarmak önemli olan. Ama dediğim gibi dizilişten ziyade çok daha fazla önem vereceğimiz bizim oyun planımız olacak. Hem hücumda hem savunmada beraber oynamaya hareket edeceğiz. Takım boyuna çok dikkat edeceğiz ve oyunun ritmini biraz yükseltmemiz gerekiyor. Hem takım boyu hem de oyunun hızı, oyunun ritmini bu anlamda çok ciddi anlamda çalışmalarımız olacak. Tabii bu kısa vadede belki çok hemen cevap veremeyebilir ama uzun vadede hani ilerleyen haftalarda bunlarla alakalı da farklılıklar olduğunu göreceksiniz inşallah.
Var mı sorusu olan?
Sakatlıkla ilgili eksik var mı şu anda hakkının durumu nasıl?
Hakkı bu maç aramızda olmayacak tekrar. Onun haricinde çok ciddi sakatlığımız yok. Bilinen sakatlar haricinde çok ciddi bir sakatlığımız yok şu an.
Hocam teşekkür ederiz. Tekrar
Ben teşekkür ederim.
Başarılar.
Kolay gelsin.